Davetimizi kabul ettiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Viyana'dan Trabzon'a gelerek ve bu gece ilk defa Trabzon Hilton'da Avust- Avusturya mutfağının özenle seçilen farklı lezzetlerini bize sunan ve bizim için hazırlayan Şef Henry Zenkel'a da teşekkürlerimi sunuyorum. Yaptığımız bu hizmetlerin Trabzon'umuzun bir dünya markası olma yolundaki yürüyüşünde güç katacağına inanıyorum. Tunalar Şirketler Grubu birçok alanda Trabzon'da ve ülkemizde başarılı hizmetler e, sunuyor ve iki bin on beşte Trabzon'a dünya markası Hilton otellerini getirerek şehrimize ve Karadeniz bölgesine bambaşka bir değer kazandırmıştır. Bulunduğumuz yedinci kat, bu katta yer alan bir adet V I P on kişilik tam donatımlı toplantı salonumuz. Şu anda yüz yirmi kişilik ve üçe bölünebilen çok amaçlı toplantı salonumuz var. Ve İstefana restoranımız biraz sonra, e, yemekleri, e, ikram edeceğimiz yerde donatımlı yeni kış bahçesi İstefana restoranımız var. altı yıldır faaliyet gösteren en üst seviyede ve standartlarda dünyanın dört bir tarafından misafir ağırlayan Trabzon'un tanıtımı ve bir turizm destinasyonu olması için DoubleTree by Hilton Oteli ayrı bir, e, önem taşıyordu. iki bin on dokuzda tam yüz on altı ülkeden, e, burada misafir ağırlamışızdır ve bir rekor kırılmıştır. DoubleTree by Hilton Trabzon Oteli'nin dü-, Dünya Hilton Ot-, Otelleri arasında, e, sıralamada büyük puan farkıyla en seçkin otel olarak yerini almıştır. Bu akşam bize burada servis, e, veren tüm DoubleTree by Hilton personelime ve bu imkanları sağlayan Tunalar ailesine ayrıca teşekkür ediyorum. Güzel ve unutulmaz bir gece geçirmenizi dileğiyle sizleri İstefana Restoranı'na davet ediyorum ve afiyet olsun. Buyurun.
I serve the traditional Vienna main course. Okay, thank you very much.